Aydın'ın Kuşadası ilçesinde 94 yaşındaki Recep Abbaslar'ın tedavi gördüğü özel hastaneden ölü olarak taburcu edildiği öne sürüldü. Ailesi tarafından dışarıdan bir ambulans temin edilerek alınan Abbaslar tekerlekli sandalyede hareketsiz halde bulundu. Durumdan şüphelenen torunu cep telefonu kamerasıyla yaşananları kaydetti.
Bu hastayı iyileşti diye yoğun bakımdan taburcu ediyor hastanesi. Dedem rahatsız, hastanesi taburcu etti bu hastayı şu an. Sen nasıl o hastayı taburcu ediyorsun?
Konuşalım bir.
Konuşmuyor. Sen nasıl o hastayı taburcu edersin kardeşim? O hasta taburcu edilecek hasta mı? He? Eks oldu diyorlar hasta.
Sağlık görevlilerinin nabız kontrolü sonrası Abbasların yaşamını yitirdiği anlaşıldı ve kırmızı kod verilerek hastaneye geri alındı. Ancak yaşlı adamın hayatını daha önce kaybettiği belirlendi. Cuma günü yaşamını yitiren Recep Abbaslar, Hatice Hanım Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Yeni Asri Mezarlığı'na defnedildi. Törende ailesi ayakta durmakta güçlük çekerken olayla ilgili soruşturma başlatıldığı öğrenildi.